Bilim dünyasında sınırları zorlayan yeni bir gelişme. Mühendisler ve nörobilimciler insan rüyalarını kaydedip izlememizi sağlayacak deneysel bir teknoloji üzerinde çalışıyor. EEG ve fMRI gibi gelişmiş beyin tarama cihazları sayesinde uyku sırasında oluşan sinyaller toplanıyor. Bu sinyaller yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmalarıyla analiz edilerek beynin görsel korteksindeki aktivitelerle ilişkilendiriliyor. İlk sonuçlarda rüya sırasında görülen imgeleri temsil eden bulanık ve basit görüntüler üretildi. Japonya'daki Kyoto Üniversitesi'nde yapılan çalışmalarla nesne ve şekil tahminleri yapılabildi. Son dönemde ise Stable Diffusion gibi jeneratif modeller kullanılarak çok daha net ve canlı görüntülerin oluşturulması sağlanıyor. Hedef ise bir gün uyanır uyanmaz rüyalarımızı izleyebileceğimiz sistemler geliştirmek. Elbette henüz tam anlamıyla rüyaların yüksek çözünürlüklü videoları oluşturulamıyor. Ancak beyin bilgisayar arayüzleri ve yapay zekadaki bu ilerlemeler gelecekte hayal gücümüzü aşan imkanlar sunabilir. En güncel teknoloji haberleri ve en güçlü yapay zeka araçları için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.